Merhaba arkadaşlar, altıncı sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi ikinci dönem ikinci yazılı sorularıyla birlikteyiz. Birinci sorumuz, Peygamberimizin Mekke dönemi ile ilgili aşağıda tanımı verilen kavramların isimlerini baş taraflarındaki boşluğa yazınız. Peygamberimizin değerli eşi Hazreti Hatice ve en büyük destekçilerinden amcası Ebu Talib'i kaybettiği sene, buna hüzün yılı diyoruz arkadaşlar. Hazreti Peygamber'in bir gece Mescid-i Haram'dan alınıp Kudüs'te bulunan Mescid-i Aksa'ya götürülmesi, buna da İsra diyoruz. Peygamberimizin Mescid-i Aksa'dan mucizevi bir şekilde gökyüzüne, Allah katına yükselmesine de Miraç diyoruz. Sorularımızı bu şekilde cevapladıktan sonra ikinci sorumuza geçelim. İkinci soru, Peygamberimizin Mekke'den Medine'ye yaptığı hicretin sonuçları nelerdir? Dört tanesini yazınız. İlk olarak Müslümanlar baskı ve zulümden kurtuldu. Medine'de İslam devleti kuruldu. Müslümanlar özgürce ibadet etmeye başladı. Muhacirlerle Ensar arasında kardeşlik bağı kuruldu. Sorumuzun cevapları bu şekilde arkadaşlar. Üçüncü sorumuza bakalım. Üçüncü soru, Hazreti Peygamber'in Medine'de toplumsal barışı sağlamak için yaptığı çalışmalardan üç tanesini aşağıya yazınız. Birincisi, Medine Sözleşmesi'ni yaparak farklı inanç grupları arasındaki barışı sağladı. Muhacirlerle Ensar arasında kardeşlik kurdu. Adaletli ve güvenilir bir yönetim oluşturdu. Üçüncü sorumuzu da bu şekilde cevapladıktan sonra dördüncü sorumuza bakalım. Dördüncü soru, Peygamberimizin hicretten hemen sonra inşa ettirdiği Mescid-i Nebi'nin toplumsal işlevlerinden üç tanesini yazınız. İlk olarak Müslümanların ibadet ettiği yerdi, yani bir ibadethane, mescitti. İkincisi eğitim ve öğretim faaliyetlerinin yapıldığı yerdi, yani bir okuldu arkadaşlar. Üçüncüsü toplumsal sorunların görüşüldüğü bir merkezdi. Bu şekilde yazabilirsiniz. Dördüncü sorumuzu da bu şekilde cevapladıktan sonra beşinci sorumuza bakalım. Beşinci soru, Kur'an-ı Kerim'in yüz onuncu suresidir ve üç ayettir. Mekke'nin fethi sırasında indirilmiştir. Sure adını birinci ayetinde geçen yardım anlamına gelen kelimeden almıştır. Yukarıda verilen bilgiler hangi sureye aittir? Nasr suresi arkadaşlar. İzâ câ nasrullahu vel feth diye başlayan suredir. Sorumuzun cevabı kısaca bu şekilde. Altıncı sorumuza geçiyoruz. Altıncı soru, toplumumuzu birleştiren temel değerlerimiz nelerdir? Üç tanesini yazınız. Sevgi ve saygı diyebiliriz, yardımlaşma diyebiliriz, hoşgörü diyebiliriz, inancımız diyebiliriz. Kısaca bu şekilde cevapladıktan sonra yedinci ve son sorumuza geçelim. Yedinci soru, dini bayramlarımızı ve toplumsal bütünleşmeyi sağlayan önemli gün ve gecelerimizden iki tanesini yazınız. Dini bayramlarımız Kurban Bayramı ve Ramazan Bayramı diyebiliriz. Önemli gün ve gecelere ise Kadir Gecesi ile Mevlid Kandilini yazabiliriz arkadaşlar. Yedinci sorumuzu da bu şekilde cevapladıktan sonra yazılı sorularımızın çözümleri burada bitti arkadaşlar. Hepinize sınavlarınızda başarılar diliyorum. Hoşça kalın.